Arife günü Silivri'deydim. Bayram bitti, yine Silivri'deyim. Türkiye bayrama ne yazık ki Silivri'de girdi. Türkiye Silivri oldu, Silivri Türkiye oldu. Şu günlerde falcıların bile tutuklandığı günlerden geçiyoruz. Adeta herkes Silivri'ye akın ediyor. Siyasetçiler, belediye başkanları, gazeteciler, akademisyenler, avukatlar ve gençler şu anda Silivri'de. Gençlerin cezaevinde olmadığı, milli iradenin güçlendiği bir Türkiye özlemini yaşıyoruz. Vicdanların sızlamadığı, anne ve babaların ağlamadığı bir Türkiye'yi gerçekten özlüyoruz. Benim umudum var. Şunu unutmamak lazım. Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun güneşin doğuşu engellenemez. üç yüz bin kapasiteli cezaevlerinde şu anda bu kapasitenin çok üzerinde bir mahkum var. Türkiye'de sürekli yeni hapishaneler yapılıyor. Keşke o hapishaneler yerine iş yerleri yapılsa da suç oranları aşağı inse. onuncu yargı paketinde inşallah kader mahkumları önemli bir beklenti içine girdiler. dokuzuncu paket yeteri kadar çözüm bulamadı. İnşallah onuncu pakette kader mahkumları beklediği çözümü alırlar. Ben bir kez daha Silivri cezaevinden haksızlığa uğramışlar için affet Türkiye'm, annelerin hasretini dindirmek için affet Türkiye'm, çocukları sevindirmek için affet Türkiye'm diyorum. Ve benim dev, şefkatli devletimden, benim gönlü geniş devletimden hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün grup başkanlarımıza sesleniyorum. Kader mahkumlarının sesini duyalım. Anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiye'm diyelim ve kader mahkumları büyük bir beklenti içerisinde. Kader mahkumlarının artık bekleyecek tahammülleri kalmadı. İnanıyorum ki parlamento bir araya gelerek geniş kapsamlı bir çalışmayı yapacaktır.
İçeride kimlerle görüştünüz? Sayın Özdağ, Sayın İmamoğlu kendi
Evet, Sayın Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımızla konuştum. Özellikle Ekrem İmamoğlu başkanımızın çok e, Türkiye'mize selamları var. Kurultay öncesi Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımız Birleştirici, kapsayıcı bir çalışma arzu ediyor. Yürek yüreğe olmalıyız diyor. Arzumuz diyor milletin güçlü olması ve adalet sisteminin güçlü olmasıdır. Bu kurultayda amasız fakatsız büyük bir birlikteliği sağlamamız lazım diyor. Tehlike yanımızdan geçerken ayrı gayrımızın olmaması lazım diyor. Can cana olmamız gerekir, birlikte olmamız gerekir diyor ve kapsayıcı olmamız gerektiğini ifade etti ve pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi kurultayından büyük bir birlik, büyük bir beraberlik ve Türkiye'nin iktidara hazırlanacağı günlerin çıkmasını çok arzu ediyorum dedi ve Türkiye'mizde hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Sayın İmamoğlu'nun bütün yurttaşlarımıza selamlarını ve sevgilerini iletiyorum. Evet, Sayın Ümit Özdağ'la görüştüm. Ee, özellikle özellikle Ümit Hocam diyor ki bugün diyor benim yetmiş ikinci günüm diyor. İddianamem diyor neden hazırlanmıyor? Ben diyor yargılanmak istiyorum diyor. Ee, benim diyor suçum ne diyor? Ben burada niye bulunuyorum diyor. Ve Ümit Hocam bana da biraz sitem etti. Bağırdı, çağırdı. Ben diyor niye buradayım diyor. Benim burada olmam mümkün değil diyor. Keyfi bir tutuklama var diyor. Benim için diyor burada diyor bir hürriyet gaspı var diyor. Ben Ümit Özdağ olarak diyor ne yaptım da buradayım diyor. Ben de diyor suç şüphesi varsa diyor neden bende? Ben diyor suç şüphe, şüphesi olacak olan diyor hangi suçu işledim? Bunu bilmek istiyorum ve iddianamemin bir an önce hazırlanmasını ve ben acil olarak yargılanmak istiyorum diyor. Ee, bakanlığın verdiği yemekleri şimdilik e, almıyor. Tamamen kantinden ihtiyacım kadar diyor besleniyorum diyor. Ve bunun da bu sesimizin de duyurulmasını istiyor. Bugün diyor yetmişinci gün, bir an önce iddianamem hazırlansın ve ben özgürlüğüme kavuşayım. Evet, sağ olun arkadaşlar. Hadi. Peki. Görüşmek üzere.